İsmim Murat Koç, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon 4. sınıf öğrencisiyim.
Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi olarak biz henüz 10. yılımızı 23 Nisan'da, 2025 yılının 23 Nisan'da tamamlayacağız. Genç bir üniversiteyiz. Yaklaşık 17 bin tane öğrencimiz var ve bunun 2000'den fazlası sporla ilgilenmekte. Üniversitemizde spor yatırımları farklı kampüslerde kampüslerimiz var ve bu kampüslerde bizim spor sahalarımız mevcut. Öğrencilerimizin mümkün olduğunca spor yapabilmesi için elimizden geldiğince spor yatırımlarına kıymet veriyoruz. İçinde bulunduğumuz Kestel kampüsünde işte halı sahamız, basketbol sahamız, yarı olimpik yüzme havuzumuz, tenis kortlarımız mevcut ve bunları her geçen gün geliştirmeye çalışıyoruz. Ayrıca Cikcilli kampüsümüzde yeni yapılmaya başlanan bir kampüs. Burası doğası ve coğrafyası çok güzel bir yer ve bu coğrafyanın bizlere vermiş olduğu bir takım avantajlar var. O avantajı en iyi kullanabileceğimiz yer Cikcilli kampüsü. Bu kampüsün de en güzel yerine biz spor sahalarını ve spor bilimleri fakültesini yapmaya çalışıyoruz. Böylelikle bütün öğrencilerimizin spor yapabilecekleri alanlara ve imkanlara çok rahat bir şekilde ulaşması için çaba sarf ediyoruz.
Üniversitemiz aslında yeni bir üniversite olmasına rağmen birçok farklı branşta faaliyet göstermekteyiz. Kendi branşımız özelinde özellikle belirli dönemlerde üniversite genelinde hem internet sitemizden hem de fakültelere duyuru yaparak, bölümlere duyuru yaparak öğrencilerimizi spor branşlarına davet ediyoruz. Ülkemizde zaten genellikle futbola bir ağırlık var. Üniversitemizde de bu bağlamda futbola yoğun bir ilgi var. Genelde seçmelerimiz bundan dolayı yoğun talep görüyor. Bundan da memnunuz.
Ana branşım futbol. Futbolun dışında birçok spor dallarında hem deneyim kazanmayı hem de bilimsel araştırmayı yapmayı öğrendim. Hem öğrenci portföyü hem hoca portföyü bizim için çok önemliydi kendi adıma. Araştırmalarım sonucunda en doğru üniversitenin bu üniversite olduğuna kanaat getirdim ve bu üniversiteyi seçtim.
Arkadaşlar hepinizin ayağına sağlık. Bence güzel bir antrenman yaptık. Bir de şu an içinde bulunduğumuz hava durumunu da düşündüğümde şu sıcaklıklarda gayet güzel performans gösterdiniz. Biraz daha kondisyonunuza dikkat etmeniz lazım. Biraz daha yaşantınıza dikkat etmeniz lazım. Ama hepinizin ayağına, emeğine sağlık. Güzel bir antrenman yaptık. Teşekkür ediyorum hepinize.
Haydi arkadaşlar. 1, 2, 3, Takım seçmelerimiz üniversitemizin sosyal medya hesaplarından tüm üniversite öğrencilerine açık olmak şartıyla, fakülteler, yüksek okullar, sadece Spor Bilimleri Fakültesi sınırlı kalmamak şartıyla duyurulara çıkıyoruz. Genelde müsabakalar başlamadan 2 ay önce duyurularımızı yaparız. Yeni öğrencilerimize o şekilde seçmelerimizi yapıyoruz. Üniversitemizde voleybola ilgi oldukça fazla. Zaten şehrimizde de bir Efeler Ligi'nden bir takımımız mevcut. 2001-2022 yılında bizim spor takımımızın bir birinciliği var, bölgesel birinciliği. 2022-23 öğretim yılında ikinciliği, 2023-24 öğretim yılında üçüncülüğü var. Bu seneki hedefimiz inşallah Süper Lig'e yükselmek. O yönde devam ediyoruz çalışmalarımıza.
İsmim Muhammed Salih Aslan. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Takıma geçen sene dahil oldum. Üniversite takım çok samimi ve bir aile ortamıyla tanıştım burada. Yeni arkadaşlar keşfettim. Başka illere gezip görme şansım oldu. Gerek akademik başarısından, gerek voleybol takım başarısından dolayı bu üniversiteyi tercih ettim.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bir antrenmanın sonuna geldik. Önümüzde 2 aylık bir periyodumuz var. Aramızdan ayrılan arkadaşlarımız oldu. Onların yerine yeni gelenler arkadaşlarımız oldu. Daha iyi bir kadro olduğumuzu düşünüyorum. Yeni müsabakalarda Süper Lig'de yerinizi alacağınızı düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir antrenmandı. Hadi bakalım.
1, 2, 3, AKÜ!
Alanya'da yamaç paraşütü sporuna gönül verip başladık. 1'i 2, 2'yi 4 derken şu an yaklaşık 80 bin uçuş gerçekleştiriliyor. Ekip arkadaşlarımla Alaaddin Keykubat Üniversitesi ile yapmış olduğumuz protokolle beşincisini düzenlediğimiz Dünya Şampiyonası Cat 1 yarışması da seneye düzenlenecek. Görmüş olduğunuz yamaçlar eskiden sadece 1-2 paraşütün kalkışına izin verirken şimdi yapılan tesislerle beraber aynı anda 20-25 paraşütün kalkmasına vesile oluyor. Bu da bu sporun gelişiminin önünü açıyor. Görmüş olduğunuz gibi 12 ay uçulabilir bir bölge. Bu destinasyon dünyada sayılı bölgelerden birisidir. Hem eğitim anlamında hem turizm faaliyeti anlamında. İnşallah bizden sonraki nesillere daha güzel bir havacılık aktivitesini bırakacağız diye düşünüyoruz.
Ben Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rekreasyon Bölümü öğrencisi Recep Aykut. Aynı zamanda yamaç paraşütü pilotu ve farklı ekstrem sporlarla uğraşıyorum. Neden yamaç paraşütü? Ekstrem sporlara merakım olduğu için ve havacılığı sevdiğim için, havacılığa gönül verdiğimiz için. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de felsefesiyle bizden sonraki kuşaklara bir şeyler aktarabilmek için. Üniversite sporu hayatıma aslında çok şey kattı. Buraya başvuru yaparken yamaç paraşütü seçmeli dersinin de olduğunu biliyordum. Alanya zaten destinasyon açısından çok farklı ve çok olumlu bir bölge. Sağ olsun akademisyen hocalarımızın da ekstrem sporlara merakı ve desteğiyle daha iyi yerlere gelebileceğimi düşündüğüm için gerek model uçak kursları, gerek yamaç paraşütü kursları kendime daha çok geliştirdim ve olmam gereken yerde olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'ni tercih ettim.
İsmim Emine Kulakoğlu. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Antrenörlük 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Alanya'da yamaç paraşütü pilotuyum. Ticari olarak tandem pilotuyum. Ben de diğer misafirlerimiz gibi yolcu olarak yamaç paraşütü yaptım ve adrenalini çok sevdiğim için, ekstrem sporlarına da ilgim olduğu için yamaç paraşütünü tercih ettim. Üniversite spor hayatıma çok şey kattı. Sadece yamaç paraşütü branşında değil, diğer branşlarda, kayak ve deniz sporlarında da kendimi geliştirmemi sağladı. Alanya lokasyon olarak çok müsait olduğu için, çeşitli sporları içinde barındırabildiği için bu üniversiteyi tercih ettim.
Üniversite öğrencilerimiz özellikle Alanya'nın ikliminin çok güzel olması ve yıl boyunca her türlü outdoor etkinliğe izin vermesi dolayısıyla atletizmin yürüyüş, koşular ve cross branşında oldukça ilgililer. Birlikte cross yarışmalarına hazırlanıyoruz, yol yarışmalarına hazırlanıyoruz. Alanya'nın kendi uluslararası zaten yol yarışmaları var. Onlara hep birlikte kimi öğrencilerimiz bizimle birlikte yarışmalarda yer alırken kimileri de gönüllü olarak yarışmada bizlere destek oluyor. Oldukça verimli süreç geçiriyoruz Alanya'da. Atletizme ilgi gittikçe gelişiyor. Olimpik milli sporcularımız var bizim. 2023 Dünya Üniversiteler Şampiyonası'nda şampiyon olmuş sporcumuz vardı. Bayram arkadaşımız yürüyüş milli takımında, Sevgi arkadaşımız cross milli takımında, Türkiye Atletizm Federasyonu'nda aynı zamanda yarışmakta olan sporcularımız. Burada antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Oldukça verimli geçiyor antrenmanlarımız.
Adım Sevgi, soyadım Erdem. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Alanya'da üniversite okuyor olmam, buranın zemin şartları, yani kendi alanımda cross ve dağ koşuları olmak üzere zemin olarak bana daha iyi bir antrenman olanağı sağladı.
Ben Bayram İzcak, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Antrenörlük 3. sınıf öğrencisiyim. Memlekette olduğum sürece antrenmanları kıştan dolayı, mevsimlerden dolayı pek yapamıyordum. 6 ay antrenman yapıp 4 ay dinlenmek olmuyordu. Burada iyi, benim için iyiydi. Yılın 12 ayı antrenman, yol şartları ve Balkan şampiyonaları, Türkiye şampiyonaları sürekli Antalya'da düzenlendiği için benim için daha uygun oldu. Daha da iyi oldu. Burada da antrenmanlarımı sürekli yolda yaptığım için havalar da iyi. Yılın 12 ayı daha güzel, sıcak geçiyor. O yüzden burayı seçtim.
Üniversitemizde bisiklet ve triatlon öncelikli okul olduğu için öğrenciler daha çok kendi branşındaki en iyi sporcular bizim üniversitemizde tercih yapıyor. Milli takım düzeyindeki veya milli sporcular. Ve sporcularla kontak halinde olduğumuz için bu sporcularla üniversite takımımızı oluşturuyoruz. Aynı şekilde üniversitemizde de amatör olarak bisiklet veya triatlon sporu yapan ve yarışmalara katılmak isteyen sporcular olursa bize ulaşıyorlar ve bu şekilde hem üniversite arası yarışmalara hem de federasyon yarışmalarına katılıyoruz. Biz üniversite takımımız aynı zamanda bir tek üniversite arası yarış değil, aynı zamanda ulusal ve uluslararası birçok yarışmalara katılıyor milli takım düzeyindeki arkadaşlarımız ve zaten üniversite takımımızdaki şu andaki buradaki 7 sporcudan 4 tanesi milli takımdaki ve 2 tanesi de Türkiye şampiyonu sporcumuz.
İsmim Buse Yücel. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans öğrencisiyim. İşle birlikte okulda işin içine girince gerçekten planlamak zor oldu. Spor aslında bu düzeni sağladı. Sabah erken uyanıp sonrasında derse gidip sonra antrenmana çıkmak, aileye vakit ayırmak, günlük işleri tamamlamak gerçekten bir problem oluşturuyordu ama bunu spor sayesinde planlı bir şekilde yürütebiliyorum şu an. Üniversitemiz Antalya'nın Alanya ilçesinde yer alıyor ve iklim koşulları bisiklete, outdoor sporlara gerçekten elverişli. Birçok yabancı sporcu da Aralık ayında, Ocak ayında buraya gelip uluslararası yarışlara katılıyor. Burada bizim üniversitemizin bulunması yarışlara kolay bir şekilde aslında katılmamızı sağlıyor. Alanya'daki üniversiteyi tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de buydu.